Istiyorum. Ortada bir program yok. Yani e, bu sistem diyelim dahası ya da Mehmet Şimşek diyelim. Yani Mehmet Şimşek'in şu anda yapmaya çalıştığı şey diyelim. Çünkü halen daha aradan bir ay geçti. Mehmet Şimşek e, görevi Nebati'den devralmasına rağmen halen ortada bir program yok. Bakın bir program var mı? Yani Berat Albayrak'ı biz eleştirirdik. Öyle ya da böyle çıktı. Bir program açıkladı. Ee, yine Nebati'yi eleştirdik. Nebati de bir program açıklardı. Ancak Mehmet Şimşek görevi devraldı. Rasyonel politikalar dedi. E, ondan sonra Mehmet Şimşek kayboldu. Yani rasyonel politikalar dediği acaba bu muydu? Yani buysa eğer, zam yapmaksa eğer bu zamı herkes yapardı bakın. Yani bu zamı yapmak, pardon, bu zamı yapmak çok zor bir şey değildi ki.
Hiç önemli değil hocam.
Yani bunu bir müsteşar da e, karar verebilir. Herkes karar verebilir. Yani bu bu kadar büyük bir olay değildi. Bunun için e, uluslararası itibarı olan bir insan ya da büyük bir kurtarıcı. Bakın daha seçimden önce Mehmet Şimşek ismi büyük kurtarıcı olarak yansıtıldı bize. İşte Mehmet Şimşek gelecek, dertler bitecek. Mehmet Şimşek gelecek, Türkiye'ye para akacak. Ya bir ay oldu Allah aşkına. Hani para nerede? Şu zamın dışında e, ne oldu? Yani bu zamı,
Hocam dünyada nerede şu an dünyada nerede para var ki Türkiye'ye gelsin bu? Ya, bir de öyle bir durum da var.
bakın dünyada dünyada uçakla para bile atsalar Türkiye'ye gelmez. Neden gelmez? Çünkü Türkiye'nin kredi notu, notu çöp. Çöp. İnsanlar bunu anlamıyor. Mehmet Şimşek geldi. Peki uluslararası bilmem Alman emeklilik fonu ya da İtalyan emeklilik fonu ya da İngiliz belediyesinin emeklilik fonu. Ya mister Şimşek geldi, o iyi çocuktur. Hadi biz buraya bir on milyar dolar aktaralım mı diyecek ya. Ya bunların yasal bir şeyi vardır, sistemi vardır. Neye bakacak? Önce bu ülkeye yatırım yapılabilir ülke mi? Şu anda bakıyorsunuz, hani yok hükmünde diyoruz ya, Moody'si, Standard and Poor's'u. Ya adamlar ona bakıyor. Önce bakıyor. Para zaten abonesi onların. Bu ülkeye yatırım yapılabilir mi, yapılamaz mı? Yok diyor adam, yapılamaz diyor. E peki Mehmet Şimşek? Mehmet Şimşek bireysel olarak seksen beş milyon ülkenin itibarından, seksen beş milyon ülkenin kaderi bir adama mı bağlı olur ya? Böyle bir mantık mı olur? Yani bu ülkenin bir ciddiyetinin olması lazım. Bu ülkenin bir özgül ağırlığının olması lazım. Ülkenin kredi notu çöp oldu. Şimdi Mehmet Şimşek. Peki Mehmet Şimşek neden Londra'ya gitmedi? Avucunun içi gibi bildiği oradaki bütün fon yöneticileriyle çalışıyordu.
<unintelligible>
Hepsiyle tanışan bir insan. Niye Londra'ya gitmedi de Körfez'e gitti? Madem öyleydi, Körfez'e git yerine Londra'ya giderdi. Londra'da üç tane fon yöneticisinden rica ederdi. Buraya onar milyar dolarlık bir tahvil bonu ya da hisse senedi alışı yaparlardı. Bitti otuz milyar dolar.
Yani bunu yapabildi mi?
Bir şey sor Bu burada bir şey sormak istiyorum ben de tam.
Hayır.
Hani bu Körfez ülkelerini ziyaret etti Mehmet Şimşek. Hemen arkasından da biz Varlık Fonu'ndaki bazı yerlerin, işte İzmir'de Alsancak Limanı'nın, eee, bu Körfez ülkelerine satıldığını gördük. E, bu bunlar devam edecek mi sizce?
Daha satılmadı, iddia ediliyor.
Hı hı. Bu bu olacak mı sizce? Devam edecek mi? Çünkü başka da bir çıkış yolu kalmamış gibi görünüyor.
Şimdi bakın, e, A K P'nin öncelikle e, bir ekonomik başarısı yok. Yani geçmişte son yirmi iki yirmi üç yıllık bir programına ya da icraatına baktığımız zaman aslında ciddi bir başarısı yok. Ekonomi olarak ne yaptı? Ee, Kemal Derviş'ten gelen I M F'in dayadığı bir politika vardı. Onu iki bin dokuz yılına kadar sürdürdü. Hemen arkasından tabii o arada dünyada da büyük bir para bolluğu vardı ve bu para bolluğundan dolayı Türkiye'ye adeta biraz önce dedim ya uçaktan para saçtılar. Aynen öyle bir para geldi. O kadar çılgınca para geldi ki işte Türk bankalarını aldılar, şirketlerini aldılar. Öyle çarpan değerlerle bu bankalarımız gitti ki adamlar. Daha sonra burada ellerinde patladı bu bankalar falan. Bakma sen şu anda bankalar karlı marlı görünüyor ama kağıt üzerinde. O kadar büyük bir e, para girişi vardı ve A K P maalesef bunu o kadar e, hayırsız evlatlar olur ya işte yer içer böyle e, nasıl bitirdiğini anlamaz. Ne, nerede kalmıştık? Daha sonra gayrimenkullerini satar, işte şunu satar, dükkanı satar. A K P artık satacak hiçbir şey bırakmadı. Evdeki gümüşleri satıyor şu anda. Yani gümüşleri satıyor. Bakın geçenlerde, geçen dört beş ay önce Birleşik Arap Emirlikleri'nin Maliye Bakanı bir konuşma yaptı. Benim onurumu kırdı, senin onurunu kırdı. Herkesin seksen beş milyon o belirli kesim hariç hepsinin onurunu kırdı. Ne dedi? Türk lirasının biraz daha değer kaybetmesini bekliyoruz ki kıyıda köşede kalmış birkaç değerini satma. Ya bundan ben utandım ya. Bir Türk olarak o adamın gidip yüzüne tükürmek istedim ya. Bir Türk olarak ya. Ve biz bugün Maliye Bakanımız oraya gitti. Biz hemen arkasından varlık fonumuzun bazı değerlerinin ona satılacağı iddia edildi. Bloomberg haberi, Reuters haberi. Ondan sonra yalanladılar. Ya bunlar zaten yalanladıkları her şey çıkıyor. Ha mesele değil o. Mesele şu. Biz Körfez ülkelerinden ne bekliyoruz? Niye Körfez ülkelerinden bekliyoruz? Neden biz ülke olarak yüzümüzü batıya, modern dünyaya dönmüyoruz da e, demokrasinin olmadığı belirli bir ülkelere yöneliyoruz? Israrla problem burada. Biz normal şartlarda Mehmet Şimşek'ten ben ne beklerdim? E, ciddi bir o, ilk haftası, tamam ilk hafta hazırlık yaptı. İkinci haftası çıkıp ortaya bir ekonomi programı açıklaması lazımdı. Demesi lazımdı ki dünyaya aslında bize değil. Biz zaten gariban bir halkız ya. Biz mahvolmuş, darmadağın olmuş bir insanız. Demesi lazımdı dünyaya. Bakın biz bunu, bunu, bunu yapacağız. Yapısal reform yapacağız. Hukuk reformu yapacağız.
Biz adil vergi, bakın adil vergi dedi. Bu vergi kime girdi? Sana girdi, bana girdi ya. Allah aşkına yani böyle bir sistem mi olur ya? Böyle bir sistem mi olur? Böyle acımasız bir sistem mi olur? En son düzenleme K D V.
Hı hı.
iki bin yılında I M F dayadı. Israrla K D V oranının yüzde yirmisiye çekilmesine. O dönemin
Onu da soracak. Bu, bu I M F programı mı aslında bizim yaşadığımız?
ya I M F programından daha katı, I M F programından daha acımasız. Bu programın tek bir özelliği var. Bak onu anlatmak istiyorum aslında. Ama şu önce Mehmet Şimşek olayını tanıtayım, anlatayım. Mehmet Şimşek'in dünyaya bir mesaj vermesi lazımdı. Aynı zamanda kredi derecelendirme kuruluşlarına da vermesi lazımdı. Demesi lazımdı ki biz bunu, bunu, bunu yapacağız ve adım adım, adım adım ve büyük bir ihtimalle ikinci, üçüncü adımdan sonra kredi derecelendirme kuruluşları Türkiye'yi yeniden izlenebilir bir hale getirebilirlerdi. Yeniden çöp e, ta, e, statüden çıkartıp Türk tahvillerine bir sermaye yönelebilirdi. Ancak Mehmet Şimşek bunu yapmadı. Mehmet Şimşek'in çünkü zamanı yok. Neden zamanı yok? Çünkü iktidar Mehmet Şimşek'te zaman kazanmak istiyor. Yani arada tampon olarak kullanıyor. Çünkü yerel seçim var. İstanbul'u kazanmak istiyor. Mehmet Şimşek'in aslında ismini, adını, sanını kullanıyor şu anda. Bunun başka hiçbir izahı yok. Çünkü Mehmet Şimşek e, eğer yapabilseydi e, bu şekilde yapmazdı ve bu süreç alırdı. Şimdi soruna geliyorum burada. I M F. iki bin yılında I M F'in dayadığı politikalar vardı. Özellikle K D V'nin arttırılması yirmiye. Ve o zamanın iktidarı, beğenmedikleri, bu A K P'nin beğenmediği iktidar karşı çıktı. Hayır dedi. Çünkü halk daha çok ezilir. Ve gerçekten de ikna edildi. E, K D V yüzde yirmiye çıkartılmadı. Bugün bakıyoruz K D V yüzde yirmiye çıkartıldı. Çok acımasız bir vergi politikasıdır bu. Yalnız bir, bir dikkat çekmek istediğim başka bir nokta var. Bakın bu düzenlemelere bakın. İşte restoranlardaki K D V oranından tutun da temizlik, deterjan, yurt dışı çıkış harcı, işte yine telefonlardan alınan, yurt dışından alınan telefon harçları, daha birçoğu aslında acımasızca pasaport harcı, hep hepsi aslında orta sınıf ve orta sınıfın bir üstü. Yani bu sınıfı, bu sınıfa baktığımız zaman aslında A K P'ye oy vermeyen bir kesim. Ve bu sınıfı adeta cezalandırıyor. Yani bütün ekonomik krizin faturasını bu kesime kesiyor.
Peki, peki hocam, tam yerel seçimden önce kentli seküler kesimi bu kadar kızdırmanın, yani büyük şehirleri almak istiyorlarsa, İzmir'i, Ankara'yı, İstanbul'u almak istiyorlarsa mantıklı mı?
Şimdi onlar, o kesim onun umurunda değil. Hayır. Şimdi bugün bir e, C H P'nin ya da e, Millet İttifakı'nın A K P'nin tabanını nasıl çözemiyorsa, nasıl onların oyunu kazanamıyorsa, çünkü kemikleşmiş böyle net bakan bir e, adeta taraftar, yani Galatasaray, Fenerbahçe taraftarı gibi bir taraftar var. Aynı şekilde bu kesime de A K P bir şey yapamaz. Yapamayacağını bildiği için mevcut oyunu koruyor. Bakın şimdi yurt dışında A K P'nin tabanına baktığımız zaman kırsal kesimlerden oy aldı. Belirli bir kesimden aldı. İstanbul'da Güngören, Bağcılar, Zeytinburnu, Arnavutköy, belirli bir kesimdeki o kesimin zaten yurt dışıyla pek işi yok. Yok yani, ya işçi ailesidir gider ama onun dışında tamamen bugün bir iPhone kuyruğu var şu anda Gürcistan'da görüyoruz. Korkunç, o da utanç verici bir olay. Gerçekten utanç verici bir olay. Yani ülkenin düştüğü hale bakabiliyor musun? Şu anda bine yakın aracın kuyrukta olduğu, orada sınırda binlerce insan gümrükten geçip giriş çıkış yapmaya çalışıyor. Bu da acı bir olay. Onun için tamamen bu kesimi ilgilendirmiyor. Belirli bir orta, ortanın bir üstü ve daha üst bir kesime bütün bu faturayı bindiriyor. Aslında bilinçli olarak yapılmış bir şey. Ancak bu da Türkiye'yi kurtarmayacak. Neden kurtarmayacak biliyor musun? Artık o kesime de, hani o diyoruz ya, daha alt kesimde, daha işte sinemaya gitmeyen, şunu yapmayan, bunu yapmayan, o kesime de bir fatura gelecek. O kesime ne fatura gelecek? İşte o da döviz tarafından gelecek. Bakın dolar ne oldu? Dolar e, Mehmet Şimşek'ten bu yana yüzde yirmi beş değer kazandı. Yüzde otuza yakın. Dolarla birlikte iğneden ipliğe her şeyin fiyatı artacak. Makarnanın fiyatı da artacak. Ekmeğin fiyatı da artacak. Tuzun fiyatı da artacak. Belediye otobüsünün de fiyatı artacak. O köye giden ya da o kırsala giden hizmetin de fiyatı artacak. Yani artık belki şu anda bugüne kadar faturayı belirli bir kesim ödedi. Ancak iş o kadar çığırından çıktı ki bu faturayı e, yetmiş beş milyon artık ödemeye başlayacak. Şimdi takılacaksın, niye yetmiş beş milyon? Türkiye nüfusu seksen beş milyon. Hayır, on milyonluk bir kesim Türkiye'de refah içerisinde. Hani o Bodrum'da lahmacuna e, bin lira veren, işte otoyolları lüks arabalarla dolduran bir on milyonluk kesim var. Ben onlara Türkiye'nin arayüzü diyorum. Yani bildiğimiz arayüzü aslında görünen bir yüz var. İşte A V M'lerde bir kahve iki yüz lira, üç yüz lira ya da işte sahildeki bir e, restoranda kahvaltıya bin lira veren bir kesim var. Ve işte o bir kesim yaklaşık on milyonluk bir kesim. A K P'nin zengin ettiği bir kesim bakın. Yani burada e, bir, bir gerçek var. Yani belirli bir kesimin çok ciddi anlamda zengin olduğu, büyük varlık kazandığını görüyoruz. Zaten bankalardaki milyon sayısının da belirli kişilerin elinin altında olması, yani tabana yayılmamış olması servetin bize bunu burada gösteriyor. İşte bu faturayı herkes ödeyecek. Gelelim burada Mehmet Şimşek'e bağlayacağım.
Burada ha, onu soracaktım. Belki de bu Mehmet Şimşek'in politikalarından biri de bu on milyonluk bahsettiğiniz kesimle Türkiye'nin ekonomisini döndürmek olabilir mi? Hani geri kalanları çok da fazla umursamıyor.
Hayır, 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 hayır. Onu yapan Mehmet Şimşek ne yapabilirdi biliyor musunuz? E, varlık vergisi getirebilirdi. Varlık vergisi gibi mesela bugün e, İstanbul'da ortalama normal bir ev diyelim, yeni yapılmış bir evin fiyatı on dört on beş milyon. Bunu lüks sınıfına sokarak e, ikinci evi olanlara ciddi anlamda vergiler getirebilirlerdi.
Ama o zaman kızdırırdı.
Bankada servet vergisi diyeceksin.
Evet, yani kızdırırdı o zaman o eee, on milyonu.
Değil mi? E, e, işte yani Mehmet Şimşek'in hedefi ora olsaydı bunu yapardı. Aslında Türkiye'de
Ben şunu ş şunu aslında sormak istedim. Yani bu on milyonu zengin tutarak ekonomiye katkısı, yani harcamalarını sağlamaları, harcama, eee, yaparak ekonomiyi kalkındırmalarını sağlamalarını hedefliyor olabilirler mi acaba? Yani ekonomiyi küçük bir sınıfa sıkıştırmak gibi bir niyet.
hayır, yok, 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 yok. Ama bakın, ama şu anda dolaylı vergiyle biz e, günü kurtarmaya çalışıyoruz. K D V, harçlar, bunlar dolaylı vergi. Yani direkt vergi değil, dolaylı vergi. Dolaylı vergiyi kim öder? Sen ödüyorsun, ben ödüyorum. İşte sokaktaki insan, belirli seviyedeki insan ödüyor. Motorlu taşıtları ödüyor. Yani bugün bir Ferrari'si olan ya da bir daha lüks bir aracı olan adam için yılda iki defa, iki de iki kez motorlu taşıtlar vergisini ödemek çok da sorun değil ki. Ya da onların sayısı zaten belirli. Ama burada kalkıp da sıradan zavallı işte bin dokuz yüz model arabaya binen kesim de ödeyecek. Yani ben o senin düşüncene katılmıyorum. Yani orada değil. Şimdi ben asıl senin programın da başında söylediğin, geçen Tele bir'de anlattığım Mehmet Şimşek. Bana göre Mehmet Şimşek A K P'nin tamamen yerel seçime kadar kullandığı bir isim. Yani bir tampon, o arayı hani barajdan su patlar, yayılmasın, sel olmasın diye bir şey tıkarsın ya. Aslında o tıkaç Mehmet Şimşek'in şu anda kullanıldığını düşünüyorum. Peki ne olacak? Bakın ben yarınki Yeni Çağ Gazetesi'nde de onu yazdım. Reis iyi, Mehmet Şimşek kötü. Evet, şu anda bakıyorsunuz Mehmet Şimşek'le reisin arasında Sayın Cumhurbaşkanı'nı kıyaslayalım. Ee, yerel seçimlere kadar, pardon genel seçimlere kadar ya da Mehmet Şimşek göreve gelene kadar faizler kaçtı? sekiz buçuktu.
sekiz buçuk. Kredi kart faizi neydi? bir otuz altı idi. Mehmet Şimşek göreve geldi, ne oldu? Faizleri on beşe çıkarttı. Kredi kart faizi ne oldu? Bakın sokaktaki insanı, belirli bir tabanı kredi kartı ilgilendiriyor. Oradaki o nakit avans ilgilendiriyor.
Evet.
Oradaki borcu öteleme ilgilendiriyor. O senin dediğin on milyonluk kesim zaten onun unlimit, sınırsız limiti var. Onun öyle yüzde yirmi beşini onunu ödeme diye bir derdi yok. Ama burada ödeyecek olan kim? Bakın mesela bir şey daha geldi. Bankacılık vergisi, B S M vergisi.
Hocam bankalar krizde mi?
Nasıl?
Bankalar krizde mi? Türkiye'de hep bankaların çok güçlü olduğu söylenir de hani şu an durum ne?
Ona ona ayrı girelim. Ona ayrı girelim, bu cümleyi e, şeyi bitireyim. Bu nedenle bakın mesela tüketici kredisi. Artık kimse tüketici kredisi çekemeyecek. Yani bugün dört bankanın tüketici kredisi ya da diğer ismiyle ihtiyaç kredisine baktım. Ya yüzde beş buçuk. Beş buçuk. Siz bugün yüz bin lira çekseniz bir sene, bir yıl vadeyle çekeceğiniz para, ödeyeceğiniz para birebir neredeyse yüzde yüz ödeyeceksiniz. Korkunç bir para. Yani gidip de tefeciden alın, oradan almayın. İmkansız gibi bir şey. Bir de siz onun vergisini arttırıyorsunuz. Bankacılık muamele vergisini arttırıyorsunuz. Onun için orası çok farklı bir olay. Yani bu defa belirli bir orta seviyeyi biçtiler. Peki Mehmet Şimşek, Mehmet Şimşek, ben Mehmet Şimşek'in çok uzun süre gideceğini sanmıyorum. İşte biraz önce de söylediğim gibi bakın bütün bunları kim yaptı? Bu zamları kim yaptı? Neden bugüne kadar bu zamlar olmuyordu? Neden bu vergiler gelmemişti? Neden K D V yükselmemiş? İşte Mehmet Şimşek yaptı bunu. Bunu aslında Sayın Cumhurbaşkanı izin vermiyordu. Bunu Mehmet Şimşek yaptı. Onun için bu Mehmet Şimşek bana göre kötü bir Mehmet Şimşek. Reisin de imajına zarar veriyor. Bitti. İnandın mı? Bak sen bile mantıklı geldi. Sana bile mantıklı geldi. Al sana tabana bir mesaj. Yani faturayı hepimiz ödeyeceğiz ama kötü insan, hani Türk filmlerinde olurdu ya Erol Taş karakteri. Erol Taş aslında dünya iyisidir ama filmde esas olanın e, melek gibi gösterir. O adam kötü olurdu. Şimdi bizde de burada bana göre Mehmet Şimşek Erol Taş rolünü oynuyor. Bakın bütün her şeyi yaptı ya, işte faizi arttırdı. Kötülüklerin anasıdır. İşte nasıl mahvetti. Yüzde on beşi daha yetmiyor, yüzde on beş. Büyük bir ihtimalle bu ay bir kez daha faiz arttıracak. Yani mahvedecek. Bütün nas mas dinlemeyip ortodoksa geçecek. Yani bunları yapan Mehmet Şimşek, e, Sayın Cumhurbaşkanı değil. Bu nedenle alın size bir kötü adam. Kötü adam modeli ve yerel seçimlerde gerçekten bana göre Mehmet Şimşek kovulacak. Kesinlikle bir kez daha kovulacak ve Cumhurbaşkanı bir kez daha yönetimi eline alacak. Ee, Allah bizi affetsin diyecek ve yerel seçimde başarılı olur olmaz bilemiyorum. İşte Mehmet Şimşek'in program dediniz. Bana göre ortada program yok. Ee, siyasi ömrü ya da bakanlık ömrü bana göre en fazla altı ay sürecektir. Yerel seçimden önce Mehmet Şimşek misyonunu tamamlayacak benim kişisel.